Hepiniz bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, maalesef tarih öğretmeniniz Murat Öge ufak bir rahatsızlık geçiriyor kendisi. O yüzden dersimize katılamıyor. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar ben sizlere Murat hocamızın kaldığı yerden devam edeceğim. Kendisine de acil şifalar diliyorum. İnşallah en yakın zamanda aramıza döner arkadaşlar. Evet sevgili gençler, Murat Hoca'nın sizlerle ünitelerini bitirmiş, konu tekrarı yapıyormuş. Bugün ise sizlerle biz Asya Hun Devleti'ni işleyeceğiz. Yani arkadaşlar tarihte kurulan ilk Türk devletlerini işleyeceğiz. Şimdi hepimizin hayatında bir dönüm noktası vardır. Deriz ki erkekler için askere gitmeden önce, askere gittikten sonra, işte evlendikten önce, evlendikten sonra. Türk tarihinde arkadaşlar, Türk tarihinin dönüm noktası İslamiyet'in kabulüdür. İslamiyet'in kabulünden önce kurulan Türk devletleri var. İslamiyet'in kabulünden sonra kurulan Türk devleti var. Bugün sizlere İslamiyet'in kabulünden önceki Türk devletlerinden, yani tarihte kurulan ilk Türk devletlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Tarihte kurulan ilk Türk devleti hepinizin bildiği gibi arkadaşlar Asya Hun Devleti. Evet, Türkler Asya Hun Devleti kurulmadan önce boylar halinde, kabileler halinde yaşıyordu. O Türk kabilelerini, Türk boylarını bir bayrak altına toplayarak tarihte ilk kez bir Türk devletini kuran kurucusu Teoman dediğimiz Asya Hun Devleti'dir arkadaşlar. Evet, Hunlar Türklerin kutsal saydığı Ötüken bölgesinde kurulmuştur arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Aynı zamanda arkadaşlar Asya Hun Devleti tarihte kurulan ilk Türk devleti olduğu için kendisinden sonra kurulan Türk devletleri gerek devlet yönetimi, gerek hukuk düzeni, gerek ekonomisi, gerekse arkadaşlar sosyal yapısıyla etkileyecektir. Bunu unutmayalım, burası çok önemli. Asya Hun Devleti kendisinden sonra kurulan Türk devletlerini devlet yönetimi, askeri teşkilat, sosyal yapı, ekonomi olmak üzere etkileyecektir arkadaşlar. Dedik ki bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Devlet en parlak devrini Metehan döneminde yaşamıştır arkadaşlar. O günkü şartlarda arkadaşlar işte milattan önce 220 209 yılları arasında Zenginliğin ölçütü İpek yolunu ele geçirebilmekti. O günkü şartlarda siz eğer devlet olarak İpek yolunu ele geçirmiş iseniz hem ekonomik olarak çok güçlüsünüz hem de siyasi olarak çok güçlüsünüz demektir arkadaşlar. Dolayısıyla ilk Türk devletleri Çinlilerle sürekli mücadele etmişlerdir. Bu mücadelenin temel sebebi de arkadaşlar İpek yolunu ele geçirebilme mücadelesidir. Çünkü neden? Dediğimiz gibi İpek yolu o günkü şartlarda zenginliğin en önemli yoludur arkadaşlar. Evet, Metehan Orta Asya'daki Türkleri dediğimiz gibi bayrak altına toplamıştır. Kendisine büyük tehlike olarak gördüğü Çin'e birçok sefer yapmıştır. Ve en sonunda arkadaşlar Çin'i yenmiştir. Ancak Çin'e Türkleri yerleştirmemiştir. Sebebi de arkadaşlar bugün olduğu gibi o gün de Çin kalabalık bir nüfusa sahip olduğu için eğer Türkler Çin'i alıp Çin'e yerleşmiş olsalar kalabalık Türk nüfusu, kalabalık Çin nüfusu içerisinde Türkler kaybolup gidecekler. Yani asimile olabileceklerdi arkadaşlar. O yüzden Metehan Çin'e yerleşme yerine Çin'i vergiye bağlama yolunu tercih etmiştir diyeriz arkadaşlar. Nitekim zaten Çinliler arkadaşlar Asya Hun Devleti'nin saldırılarından korktuğu için Asya Hun Devleti'nin saldırılarının önüne geçebilmek için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Yani Türkler aynı zamanda arkadaşlar Çin mimarisi oluşmasında da etken olmuşlardır. Metehan Çin'e karşı üstünlük kurmasına rağmen kalabalık Çin nüfusu içerisinde dediğimiz gibi arkadaşlar asimile olmaktan korktuğumuz için Çin'e yerleşmiyoruz. Metehan'dan sonra Çin entrikaları hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Kağanların zayıflığı neticesinde maalesef arkadaşlar Asya Hun Devleti Kuzey Hunlar ve Güney Hunlar olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Güney Hunlar Çin'in egemenliği altına girmişler. Kuzey Hunlar ise arkadaşlar Çin'in egemenliği altına girmektense bölgeyi terk ederiz düşüncesiyle arkadaşlar Orta Asya'dan uzaklaşıp Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya taşınmışlardır. Ve onlar da gidiyorlar Avrupa'da Avrupa Hun Devleti'ni kuracaklardır. Hep şu vardır bizim genlerimizde, Türklerin genlerinde. Türkler bağımsızlığına, özgürlüğüne düşkün insanlardır arkadaşlar. O yüzden başka bir devletin bayrağı altında yaşayamazlar. Burada da görüyoruz ki Kuzey Hunlar Çin'in egemenliği altına girmek istemeyecekler. Ne yapacaklar? Onlar kendilerine yeni bir yurt bulma arayışı içerisine girecekler. O yüzden Türkler bağımsızlık duygusuna sahip oldukları için tarihte birçok kez devlet kurmuşlardır diyebiliriz. Evet, Hemen geçelim. Arkadaşlar devlet yönetiminde bahsedeceğiz onlardan size. Gerek devlet yönetimleri, gerek hukuku, gerek yazı ve dilleri, bunları ayrıca kültür medeniyet kısmında da işleyeceğiz. İkinci Türk devletimiz değerli arkadaşlar, Göktürkler veya Kök Türkler. Bu Kağan tarafından yine Orta Asya'da kurulacak arkadaşlar. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir Göktürkler. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Bu bize şunu gösteriyor. Köktürkler veya Göktürkler milliyetçi bir ruha sahip olduklarını gösteriyorlar. Çünkü neden? Nereden görüyorum ben? Kendi adlarıyla bir devlet kuracaklar arkadaşlar. Köktürkler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunlar bizim milliyetçi bir ruha sahip olduğumuzu gösterir. Evet, bu minkardaki ikili teşkilat gereğince, ikili teşkilat arkadaşlar, şöyle merkez diyelim. Merkezi ben ikiye ayıracağım. Batı, kusura bakmayın, tahta pek iyi yazmıyor. Batı ve Doğu. Arkadaşlar burada yönetim olarak ikiye ayrılıyoruz. Doğu'da hükümdar bulunuyor. Batı'da arkadaşlar hükümdarın kardeşi Yabgu bulunacak. Batı'yı hükümdar yönetir. Pardon, Doğu'yu hükümdar yönetir. Batı ise arkadaşlar hükümdar erkek kardeşi yönetir. Burada amaç devlet yönetimini kolaylaştırmaktır. Her ne kadar merkezi otoriteyi sarsabilecek bir risk oluştursa da, risk çünkü arkadaşlar bu neden? Siz göz göre göre devleti ikiye ayırıyorsunuz. Devletinizin bir kısmını kardeşinize emanet ediyorsunuz. Bu bir risktir hükümdar için. Ama öncelikli amaç ülke yönetimini kolaylaştırmak olduğu için böyle bir sistem benimsemişler. Yine günümüzde mesela 81 ilimiz var. 81 ilimize bağlı ilçeler var. İlçelere bağlı köyler var, kasabalar var, bucaklar var. Burada amaç nedir arkadaşlar? Burada amaç şudur: ülke yönetimini kolaylaştırmak içindir. O yüzden Köktürklerde iki devlet yönetiminde ikili sistem dediğimiz doğu-batı sistemini kullanacaklar. İpek yolunun elinde bulunan Akhunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapmış, Akhunlar devletinin yıkılmasını sağlamışlardır. Sasaniler ilişkisi bozulunca da onlara karşı Bizanslarla anlaşma politikası izlemiş, İpek yolunun denetimini ele geçirmişlerdir. Burası çok önemli. Burası neden önemli? Bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Akhunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapıyorum. Sasanilerle karşı ise Bizans ile işbirliği yapıyorum. Sasanilerle karşı ise Bizans ile işbirliği yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi dış politikada Dış politikada çıkar ilişkisi söz konusu. Çünkü neden? Bugün dostum ise yarın düşmanım olabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk etapta Sasanileri dost biliyor. Akhunlara karşı Sasanileri birleşiyor. İkinci etapta ise arkadaşlar Bizans bizim her zaman düşmanımızdır. Sasaniler madem bizim dostumuzdu, neden Bizanslarla işbirliği yaptık da Sasanileri yendik? Belki de başka bir zamanda Bizanslara karşı farklı bir ülkeyle işbirliği yapacağız. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün bile hala aynı dış politika geçerlidir. Bugün devletlerin temel dış politikasının amacı çıkar ilişkisidir. Çıkarları nereye yakınsa onunla işbirliği yapar. Evet. Köktürklerin en güçlü hükümdarı Mukan Kağan'dır. Mukan Kağan'ın ölümü üzerine yaşanan taht çekişmeleri arkadaşlar Köktürkleri Doğu ve Batı Köktürkler diye ikiye ayırmıştır. Nitekim bunlardan bir tanesi de arkadaşlar Kutluk Kağan liderliğinde kurulan 2. Köktürk Devleti'nin kurulmasıdır. İkinci Köktürkler önemli. Neden önemli? Çünkü 2. Köktürkler döneminde arkadaşlar Türk tarihinin ilk yazılı eserleri dediğimiz Orhun abideleri veya Göktürk kitabelerini göreceğiz değerli arkadaşlar. Bilge Kağan döneminde Türk boylarından olan Basmil, Karluk, Kırgız ve Türgişler egemenlik altına alınmış, Çin'e karşı barışçıl bir siyaset izlenmiştir değerli gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın Orhun kitabelerinden bir örnek. Bu kitabelerde neler var? Bu kitabe arkadaşlar 3 kişi adına dikiliyor. Bilge Kağan, Kültigin, Tonyukuk adına dikiliyor. Bunu ilk olarak Danimarkalı William Thomson bulmuş. Demiş ki işte bizim atalarımız zamanda Avrupa, Batı'ya, Doğu'ya gelmişlerdi bu topraklara. İşte bu eser olsa olsa bizim atalarımıza aittir demiş. Okudukça taşlarda Türk ibaresinin çok sık geçtiğine şahit olmuş. Daha sonra anlamış ki bu eser diyor ki sakın ha sakın geçmişte yapılan o hatalara gelecek nesillerim düşmesin diye ne yapıyor? Gelecek nesilleri uyarıyor değerli gençler. Evet. Devam edelim çocuklar. Uygur Devleti. Arkadaşlar gerek Asya Hun Devleti gerekse Köktürkler yaşam tarzı bakımından göçebe hayat tarzını benimsemişler. Uygurlara baktığımda arkadaşlar Uygurların yerleşik hayata geçtiğini göreceğiz. Neden? Şu yüzden arkadaşlar Uygurlar tarihte ilk kez yerleşik hayata geçmişler, tarımla uğraşmışlardır.
Çünkü neden? Eğer ben bir yere ev yapmışsam o bölgeyi yurt edinmişimdir. Çadırım olmuş olsa çadırımı alırım, bugün buradayımdır, yarın başka bir yerdeyimdir, giderim. Ama evi alıp bugün burada, yarın başka bir yere götürme şansım yok arkadaşlar. Bugünkü gibi karavanlar da yok. Öyle kolay değil yani. O yüzden Uygurlar yerleşik hayata geçmişler, tarımla uğraşmışlardır. Ekip biçmişlerdir. Üretmiş oldukları ürünlerin çoğunu satmışlardır arkadaşlar. Satmışlardır. Ticaret yapmışlardır yani. Kutluk Bilge Kağan tarafından arkadaşlar yine bu da Orta Asya'da kuruluyor. Merkez Ötüken. Yalnız Uygurların bir özelliği var. Uygurlar yine Çin'e komşu olarak kurulacak arkadaşlar. Çin ile savaşmayacak. Çin ile didişmeyecek. Çin ile dostane ilişkilerini geliştirecek. O yüzden Çin'de bulunan bir takım buluşları biz Uygurların da kullandığını göreceğiz. Mesela tarihin en önemli buluşları dediğimiz o buluşlar ki bunlar nelerdi? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Kağıt, matbaa ve pusula yapımını Uygurlar Çinlilerden öğrendiler arkadaşlar. O zaman şunu düşünebilirim ben. İlk Türk devletleri içerisinde en modern olan, en kültürlü olan Uygurlardır diyebilirim. Neden? Yerleşik hayata geçmişler. Kağıt, barut, matbaa ve pusula yapımını biliyorlar arkadaşlar. O yüzden Çin'den olumlu yönde etkilenmişler. Yine tabii şunu da söyleyebiliriz. Çin'den olumlu etkileniyorlar. Bunun yanı sıra olumsuz etkilendikleri taraflar da var. Mesela Maniheizm dinini benimsemişler. Bu din arkadaşlar et yemeyi ve savaşmayı yasaklıyor. Ne yapacak? Maniheizm dinini benimseyen Uygurlar kendi öz değerlerinden uzaklaşacaklar. Yani asimile olacaklar arkadaşlar. Burası da çok önemlidir. Mani dini resmi olarak benimsense de bu din sadece saray çevreleri tarafından kabul görmüştür arkadaşlar. Baga Tarkan ve sonraki Hakanlar döneminde artan iç karışıklıklar ki özellikle kıtlık ve salgın arkadaşlar Uygur devletinin yıkılmasını hızlandırmıştır. Evet, devam edelim. Uygurlarla ilgili. Mesela Uygurlar arkadaşlar Kansu ve Turfan Uygurları olmak üzere ikiye ayrılacak. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyor. Kandilinizi kutluyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.